Yine bir kitap alışverişi. Ayın ilk videosu bu olsun. Hepsiburada da ve Kitapyurdu'ndan yaptığım kitap alışverişiydi. Bu seferki az kitaplar ama olsun. Neler aldığıma gelirsek şimdi. Öncelikle Harry Potter. Harry Potter'ın kitap serisini hiç okumadım. Çünkü filmlerini milyonlarca kez izledim. Hatta şu anda vizyonda, Cinevam ve Paribu sinemalarında vizyonda. İzlemek isteyenler olursa izlesinler. Yanılmıyorsam festival filmleri adı altında biletler 50 lira. IMAX'lerde de 100 lira kişi başı. Bence çok uygun fiyatlar. Bu yüzden izlemek isteyenler bir kere daha fiyatları kaçırmasınlar. Harry Potter'ın ilk filmini ben geçen hafta izledim tekrardan. Dedim ki kitaplarını da alayım, bu bir klasik, niye benim kitaplığımda yok diye düşündüm. O yüzden ilk kitabı aldım. Sırayla hem okuyup hem almayı planlıyorum. Önden hepsini almayı planlamıyorum. Sırayla gideceğim bu sefer. Yapı Kredi Yayınları'nın baskısı. Şöyle göstereyim içeriğinde. Bunu ben Kitapyurdu'ndan aldım. Hatta bir kitabım daha vardı ama o arkadaşımındı. Kendisine çoktan teslim ettim. Benim aldığım kitap da Harry Potter ve Felsefe Taşı'ydı. Muhtemelen bu ay olmasa da Kasım ayı içerisinde okumayı planlıyorum. Tabii bu süre zarfında muhtemelen diğer filmlerini izlerim gibi geliyor. Hepsiburada'dan aldığım bir diğer kitap. Bundan sonraki bütün alışverişlerimi Hepsiburada'dan yaptım. Emma Chase'in Aşka Dönüş kitabı. Ben bu yazarın hemen hemen çıkan her kitabını okudum diyebilirim. Yanılmıyorsam bir kitabı falan kaldı okumadığım. Bu kitabı da zaten hemen aldım çünkü ben bu yazarı seviyorum. İlk Ephesus'tandı galiba çıkan serisini ortalama bulmuştum. Ondan sonra Dex'ten çıkan serisini çok beğenerek okudum. Dolayısıyla bunun da aynı türde olacağını düşünerekten aldım. Ben kitaplarda şimdiki zamanla yazımları pek sevmiyorum. O yüzden öyle yazıldığı zaman da okumak benim için biraz daha zor oluyor. Bu kitap öyle değil. Bu yüzden severek okuyacağımı düşünüyorum. Zaten genelde artık aşk romanları bir kadın bir erkek karakter adına ara geçişlerle yazılıyor. Bu da öyle. Bakalım nasıl olacak bu. Hepsiburada'dan aldığım bir diğer kitap da Helena Hunting'in Beyaz Yalanlar. Bu kitap değişik bir şekilde çok ilgimi çekti. Zaten şu sıralar romantik komedilere bu arada kısaca rom-com da diyorlar yanılmıyorsam. Romantik komediler çok ilgimi çekiyor ve inanılmaz derece kolay okuyorum. Çünkü iş yoğunluğum var. Biraz beynim fazla dolu sanırım. Bu kitaplar da beni inanılmaz rahatlatıyor. Dolayısıyla da sık sık bu tür okumaya çalışıyorum. Daha doğrusu okuyorum. Hatta çok da seviyorum. Blogda da bakarsanız zaten çoğunlukla bu tür kitapların yorumları olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla Nemesis Kitap bu kitabı duyurduktan sonra ve çıktığını da söyledikten sonra dedim ki İnci, bu kitabı mutlaka almalısın ve aldım da. Konusu da ilgimi çekti. Bence hokey oyuncusu kurguları çok seviyorum.
Genelde üniversite kurguları oluyor bu tarz kurgular ama olsun, bu değişik bir deneyim olacak. Profesyonel bir ligde oynayan karakterimiz var bu sefer yanılmıyorsam. Deneyeceğim ve beğeneceğimi düşünüyorum. Bu arada yakın bir zamanda Icebreaker'ı da bitirdim. O da üniversitede hokey kaptanının hikayesini anlatıyordu. Onu da araya tavsiye ederim diye araya sıkıştırayım. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Hepsiburada'dan yaptığım bir diğer alışveriş de bu kargonun içerisinde. Şöyle bir durum oldu. İçinde ne olduğunu önce bir göstereyim size. Remzi Kitabevi tarafından gönderildi bu arada kitabı. Remzi Kitabevi'nden gelen Kusursuz kitabı. Bu kitap da ilgimi çekenlerden biri. Zaten bu üç kitabı Nemesis aynı anda hemen hemen çıkardı. Ve biz romantik komedi sevenlere de çok güzel bir sürpriz oldu. Ben severek okuyacağım kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum bunu. Hatta şöyle bir durum yaşadım. Kitap Hepsiburada tarafından tedarik edilemedi. Hepsiburada da bu şekilde bir uygulama yapıyormuş. Eğer kendi tedarik edemezse kitabı, orada olup satıcı bu kitabı satıcı olarak satan yerlerden göndermesini istiyor. Eğer onlardan da gönderilemezse kitabı iptale çekiyor. Remzi Kitabevi tarafından gönderildi bana da. Bir önceki siparişimde daha benzer bir durum olmuştu. Onu da BKM göndermişti. Şöyle gerçi üstünde minik bir hasar vardı ama herhalde paketten kaynaklı. İçerisinde ayrıcı var. Ayrıca şey de çok ilgimi çekti. Remzi Kitabevi küçük bir teşekkür kartı yayınlamış. Teşekkür ediyorum kendisine de. İlgili bir şekilde gönderdi. Çünkü diğerleri sadece poşetin içerisine koyuyor. Remzi Kitabevi hem şu şekilde paketlemiş hem de kargo poşetine koymuştu. Kusursuz da rafıma eklenen romantik komedi tarzında kitaplardan biri oldu. Ekim ayının ilk alışverişi bu diyebilirim. Aslında bunları Eylül ayı içerisinde vermiştim. Yeni elime ulaştı. O yüzden Ekim ayı olarak paylaşıyorum. Çok severek aldığım kitaplar. Hemen bu ay okuyamayacağım. Çünkü hem ayım çok dolu hem de bir haftalık bir tatil planım var. Dolayısıyla o arada da kitap okuyamayacağım. Ama Kasım ayı içerisinde bunlardan birini, ikisinin değil, üçünü de dahil etmek istiyorum en azından. Belki dördünü bile dahil edebilirim, emin değilim. Heyecanla okuyacağım kitaplar olduklarını düşünüyorum. Eğer aralarında okuduklarınız varsa yorumlarınızı da bekliyorum.